Evet, merhaba, selamlar arkadaşlar. Bugün bitkiler zombilere karşı da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. Karıştırdım bir anda üç mü dört mü derken. Neyse, hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim. <clears throat> Şimdi en son ne olmuştu? Slotlarımız artmıştı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. altı tane herhalde. yedi tane oldu. Şimdi şunu deneyeceğiz. Bu mezarla alakalı ama. Şimdi sırayla şunları koyalım. Bunları kullanıyoruz. Bunu da kullandık. Ee, bunları kullanacağız. Bir de bu. Hadi bakalım başlayalım. Bunu sonra deneyelim. İyice şimdi şunları koyalım. Nereden geliyoruz? Bunu hemen koyalım. Çok geri koyduk. Neyse olsun. Hadi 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 hadi. Şuraya koyalım. En azından o ikisi şey yapar. Orayı. Biri gelirse hemen öldürür. Hop, bir tane daha güneş geldi. Hop, buradan geliyor. Haydi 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 haydi. Hop, güneş geldi. Hop, seni de buraya koyalım. Güm. Tamam, o, onu bir alır ya. Hemen şimdi şuradan bir tane daha güneş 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 güneş. Güneş güneş güneş. Hop, gel bakalım. Tamam, şimdi yavaş yavaş. Buraya koyalım. Hop, güzel oldu. Hop, seni de hemen buraya koyalım. Hop, tamam, çok güzel. Hop, koyun geldi. Geldi geldi geldi. Buraları dolduralım hemen. Şemşamerleri koyduk mu? Tamam, gerisi kolay. Hop, bu da buraya. Haydi haydi, bir güneş daha, bir güneş, bir güneş. Hop, tamam. Oo, buraya zor geliyor. Ne yapsak acaba? Şuraya koyalım. Güzel. Güneş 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 alalım. Bunu da buraya mı koysak? Hadi koyalım. Hop, bir güneş geldi. Hop, küçük de güneş verdi. Tamam. Şimdi şemşamellerimizi koyduk mu? Gerisi kolay. <clears throat> Hadi bakalım. Buraya da koyalım. Şuraya da şunları koyalım. Alalım buraya bir şey. Oo, ne oldu? Bir şey oldu. Ha, şu büyüdü. Hop, bunu da buraya dolduralım.
Geliyor geliyor geliyor. Yemez canım. Hah, o altınımız geldi. Hadi bakalım. <clears throat> Ya şunu koyalım. Hop, bunu da buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Tamam. Çimşemelleri koyduk mu gerisi kolay. <clears throat> Buradan geliyor yine. Gene geliyor gene gene gene. Haydi haydi haydi. Tamam. <clears throat> Bu sırayı da hep büyük mantardan koyduk mu? Gerisi kolay. Hop hop. Hop. Şunu buraya koyalım. Hop gel bakalım. Sıra sıra koyalım. Şöyle şunu bir deneyelim mi? Oraya bir koyalım. <clears throat> Acaba onu ne yapıyor? Bak ilk defa görüyoruz. Oo, yok ediyormuş. Of of of, çok güzel oldu. Gel gel. <clears throat> Hop, boğazım kötü oldu. Neyse tamam, hadi güzel. Hadi hadi haydi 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 haydi. Daha bu başlangıçtaki dalga. Daha güçlü gelecekler. Hop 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 hop. Onu yiyebiliyorlar mı? Yok. Hop, güneşler birikti. Hep güneş birikti. Bunu da al buraya koy. Hop tamam. Çok güzel oldu. Hangisini yedi lan? Şerefsiz ya. Oo. Oo, zaten o bedava mı? Yese de problem yoktu. Hop, yanlış aldık. Heh. Şuraya şundan bir koyalım. Tamam. Güzel. Şu hop, bunu buraya koyalım. Tamam ya, bu sefer çok güçlü olduk. Tamam, bu el rahat bizde. Güzel bir şekilde alacağız. Hadi bakalım. Bunu buraya alalım. Gel bakalım. Tamam. Hop, çok da güzel oluyor ya. Hop hop. Ne güzel güneş veriyorlar. Hı. Alalım. Bunlar yoksa şeyden çıkacak. Hop gel gel para. O on, on dolar mı? on sent miymiş? Çok düşükmüş ya bu da. Hızlı hızlı hızlı. Hadi daha çok güneş, şuraya da şey koyduk mu şundan? Tamam.
Hadi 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 güneş güneş güneş. Heh, tamam. Çok rahat aldık biz. Güzel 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 güzel. Hop, paralara yetişemiyoruz. Çok güzel. Güzel güzel, tamam. Rahatça aldık. Hop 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 hop. Hop kardeşim. Nereye ya? Heh. Tamam. Akıyor mübarek. Haydi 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 haydi. Şimdi daha güçlü geliyorlar. Ama biz de daha güçlüyüz şu anda. Çok güzel. Geliyorlar. Haydi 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 haydi. Onu yiyecekler. Aa, şerefsiz onu da yiyecek. Tamam. İşte bu. Aa, bu ne? Ansiklopedi diyor. Ya bitki vermedi bize ya. Neyse, ne olmuş acaba bir bakalım. Ansiklopedi. Karşılaştığınız tüm zombilerin ve bitkilerin kaydını tutarmış. He. Bitkiler. Oo, daha bak bir sürü bitki var. Biz şu ana kadar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane açmışız. Ve burada özellikleri yazıyor. Hadi bakalım, zombilere bakacaktık, unuttuk. Hiç zombi avı adında bir oyun oynadın mı diyor. Yok, oynamadık komşu. Aynı delikten çıkan sincapları avlamak gibiymiş. Hmm. Bu tüylü kemirgen yaratıkların çimenlerine delik açtığını biliyor muydun diyor. Çimenlere delik açıyorlarmış. Evet, aynı bunun gibi ama sincap yerine zombiler varmış. Ve kürek yerine çekiç. Ve benim yerine sen diyor. İlginç. Artık yerden çıkacaklar. Şöyle vuracağız. Hop. Oo, çok güzel. Hop, oo, gel güneş gel. Hop. Hızlı çıkıyor bir de bak. Oo. Güzelmiş bak, bu oyunu sevdim. Oo. Güneş güneş ver bize güneş. Şuradan çık. Oo, güzel. Hop şak. Pat. Bom. Güneş. Güneş ver güneş. Aldık. De. Ama güneş ver bize. Güneş niye ver? Ha. Güneş değildi ama olsun. Yok mu bir güneş? Oo, hop. Oo.
Hop. Aldık. Daha da hızlanacaklar ileride. Hop. Hop. Güzel. Aldık. Aldık, aldık, aldık. Aldık, aldık, aldık. Aldık. Güneş yok mu güneş? Hadi ama güneş. Oo, çıkmadan vurduk. Oo, bak hunililere zor vuruyoruz. Hmm. Hadi güneş, güneş, güneş. Güneş. Güneş yok mu güneş? Oo, mezarda sonradan çıkıyor. Oo, mezarda sadece dinleniyor yazıyor. Al sana. Hop aldık. Hop. Çok güzel. Aldık, bunu da aldık. Aldık, seni de aldık. Hop hop hop. Çok güzel. Seni de aldık. Hop. Bu da güzel. Hadi hop güneşe. Oo, çok hızlılar. Oo. Şunu da iyi biliyorlarmış. Oo, çok hızlılar, çok hızlılar, çok hızlılar, çok hızlılar. İşte bu. Yeni bir bitki. Bu da neymiş? Oo, rengarenk bir bitki. Hipnotize mantar. Zombilerin senin safında olması için hipnotize edermiş. Yani bu zombileri kullanarak bizim safımıza çekeceğiz. O zaman onu yeni bölümde görelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.